Pa da krenem
Savaşın ve hüznün simgesi Saraybosna, kuşatma altına alınışının yirminci yıl dönümünü anıyor.
progovara.
Bundan tam yirmi yıl önce bugün, yani Bosna'da kanlı savaşın başladığı tarihte başkent Saraybosna'daki kırk dört aylık kuşatmada hayatını kaybedenler kırmızı sandalyelerle anıldı. O acı dolu yıllarda hayatını kaybeden on bir bin beş yüz kırk bir savaş kurbanı anısına kentin merkezindeki Titova Caddesi'ne onların kanını temsil eden on bir bin beş yüz kırk bir kırmızı sandalye dizildi. Saraybosna kuşatması dört yıl sürdü. Sadece Saraybosna'da on bir bin beş yüz kırk bir kişi ölürken savaşta iki yüz binden fazla insan hayatını kaybetti. Çoğunluğu çocuk, binlerce kişi sakat kaldı. Milyonlarcası ise evlerini terk etmek zorunda bırakıldı. Saraybosna Operası binlerce kişiyle beraber söylediği hüzünlü şarkıları kırmızı sandalyelere adadı. Belki de şarkıların en duygusalını ise sadece çocuklardan kurulu yedi yüz elli kişilik koro söyledi.